Herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an Ikea'da saklambaç oynuyoruz. Irmak saklan hadi. Sayıyorum bir, yirmi, elliye kadar sayıyorum. Tam elliye kadar sayıyorum. Hadi gider misin artık? Tamam tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki.
Alt katta olan bölümünü.
beş, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Pardon. Şimdi Irmak'ı bulursam bir istediğini yapacağım. Burada yok. Ee, nerede bu? Nereye saklandı? Burada da yok. Yine aynı yere mi saklandın?
Ben seni bulacağım.
Ben oynamayacağım.
Hayır, oynayacağım. Tamam, bir daha.